Uyuşturucu bağımlıları üzerinde yaptığımız son araştırmada bağımlıların yüzde seksen dokuz nokta sekizinin, neredeyse yüzde doksanının annesinin ev hanımı olduğu ortaya çıktı. Ve madde bağımlılarının uyuşturucuyu kullandığı yerler sıralamasında ise ilk sıradaki cevap yüzde kırk yedi buçukla, yani iki kişide bir kişinin ilk sırada kendi evim çıktı. Yani her şey buralarda değil, bizim gözümüzün önünde oluyor. İşte onun için diyoruz ki en iyi narkotik polisi annelerimiz. Kıymetli anneler, her şey sizin elinizde. Çocuklarımızı korumak, onları bu zehirden uzak tutmak, bu mücadeleyi birlikte vermek zorundayız. Bizler dışarıda onlara bu zehrin ulaşmasını engellemeye çalışırken sizlerin de içeride çocuklarınızın davranışlarını izlemenizi, bizimle iletişim halinde olmanızı ve bu mücadelede bize kılavuzluk etmenizi istiyoruz. Sizlerin feraseti ve evlatlarınıza olan sonsuz sevginizle bu mücadeleyi başaracağımıza inanıyorum. Şimdi haydi hep birlikte iş başına.
Bundan sonra çocuğum da çantasında gördüğüm zaman ne yapmam gerektiğini, onunla nasıl iletişime geçeceğim, bunlara daha dikkat edeceğim.
Ergenlik davranışlarıyla madde kullanımı davranışları arasındaki farkı anlamaya çalıştım. Dünyayı da annelerin kurtaracağına inanan bir anne olarak madde kullanımı konusunda da çok aşağılara çekebileceğimize inanıyorum.